Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Obi fakat bisikletle arkadaşlar ikinci dünyası geldi. Bazı şeyler eklendi. Gördüğünüz gibi ben sabah oynadım. Şu geldi. Sonra işte burada bisikletlerimiz falan hala duruyordu. İşte çark geldi. Dünya seçme geldi. World ikideyim. Arkadaşlar reset çekeceğim. Hemen. Ve sıfırdan başladık. Hadi bakalım. Bu da telefonda daha kolaydı. Allah ya.
Arkadaşlar bu arada abim telefona alışık.
Telefonda çok kolay oynuyordum. Abi ben ne kadar
Bilgisayarda geçti ya artık arkadaşlar.
biraz zorlanacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir taksicilik oyunu buldum. O, onu da oynayalım. Çok güzel bir oyun. Sabah girdim telefonda. Allah! Düşüyorum.
Level kaç?
Arkadaşlar sanırım Minecraft e, çekemememin sebebi tam ekranda olduğu için, yani F on biri basıp tam ekran yapıyordum ya, yani tam ekranda görüyordunuz ya. Sanırım ondan kaynaklı. Ee, bir de öyle deneyeceğim birazdan, yani denerim. Sonra Minecraft eğer öyle de çalışmıyorsa Minecraft pert oldu bizim için. Ama yine de merak etmeyin, sizin için Minecraft çekmenin bir yolunu bulacağım.
Evet, level kaçtasın?
on ikideyim ve World iki. Ben ne kadar noob oynuyorum bugün.
Ben çok pro oynuyorum.
Hı hı, biz de inandık.
Arkadaşlar bu arada abim telefonu geçmeden önce var ya tekte geçiyordu. Değil mi?
Ben buraları tekte geçiyordum ya.
Ne oldu? <laughs>
World ikideyim.
Telefonu geçince
Bir dakika dur. Oyun biraz kastı, dur dur.
ben de kasmadı.
Ya ıı!
İnanamayacaksın ama ben senden daha önlüyüm.
Ya ama yeter ama ha. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten çok zor bisikletleri kontrol etmek.
Ya hayır o değil. Şey ya.
Yavaşlatma zor.
Ya yok yok. <gasps> Ucundan lastiğim bastı, gene de saydı o, o saymadı oyun. Sağ ol.
kırk iki değil.
Oyunu seviyorum.
kırk iki.
Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Yemin ediyorum çok güzel hareket yaptım. Ya ben bunu hayatımda hiç, hiç yapmadım.
Oğlum dündeki videoda gerçekten şey yapmıştım ya.
Aa.
Dün, dün video çekmedik ki zaten.
<laughs> Ne video çekmedik anne, sen kafan yamulmuş.
<laughs> Değil mi? Sağa doğru yamulmuş.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizin için video üretmeye çalışıyorum. Ay ölüyordum.
Arkadaşlar bu oyuna üçüncü, üçüncü şey gel, üçüncü leveli gerçekten gelsin çok istiyorum ben.
Oo. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum.
Evet ya, her zor insan delirtiyor. <laughs>
Sıkıldıkça giriyorum arkadaşlar, öyle diyeyim.
Ben de.
Sıkılınca bana göre çok hoş bir oyun.
Bir anda ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bir anda otuza düştüm.
<laughs>
otuza düştüm sonra kırk yediye geldim.
Ya ama ya. Benim karakterim de bir tipsiz. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu arada yeni maskeler, yeni maskeler aldık biz.
Komik duruyor arkadaş. Kafayı yiyeceğim abi ya.
Vallahi mı? Dur kafanı keseyim de ye.
Ya üf Gökçen.
<laughs> Aa, ya küçücük ya nasıl düşebilirim? Orada çok zorlandım.
Ya bura World iki Gök.
Oy hareket ya, hareket yaptı.
Bura World iki Gökçen, zorlanman çok kolay yani.
Kolay değil, zor. Burası, burası bebek gibi.
Oo işte bu.
Allah burayı bebek gibi kaldı.
<laughs>
Ay, oh. Sonra.
Bebek sanki Roblox oynamayı biliyor Gökçenciğim.
<laughs>
Ya ama başlayacağım ya.
Küçücük aradan düştü.
Yemin ediyorum küçücük aradan düşen de.
<laughs> Yani değil mi?
Oh be. Ya bak burayı biliyorum işte.
Siniri bozuldu.
Abi yemin ediyorum telefonda daha kolay.
Ha? Doğru muymuş?
Telefonda bana çok kolaydı ya.
Vallahi düşerek düşecek de düşmedi çocuk.
Ya vallahi düşmedim. Ben...
Ya sana helal olsun ya.
<laughs>
<laughs> Dedeler gibi.
Ya ben dede değilim, sensin o dede.
<laughs> Yapıyorsun ya.
Ben... Oh, ya ben ne kadar pro hareketler yapmaya başlamışım.
Telefonda kolaydı, şimdi burada zor mu?
Dedersin. Tamam tamam sustum. Telif gelir şimdi, bir daha kanalım kapanır.
Ne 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 ne.
Aa, arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, üçüncüsü gelirse hemen çekeceğiz değil mi? Ya, top bana vurdu. Şak.
Top sana mı vurdu?
<laughs> Şak diye bana vurdu. Lütfen lütfen. Topa Vurdum kendimi.
Ha?
Bak dümdüz gidiyordum, dümdüz kendimi topa vurdum.
Ay geçtim ama checkpoint almayı unutuyordum az daha. Ya alacaktım da almadı.
Oh.
Üstüne oturdum ya.
Hani böyle bisiklet ön kalkıyor ya.
Ha.
O zaman gaza basarsan bölümü geçiyor.
Rapapa, raba, rapapa.
Vallahi.
Ya ben niye ölüyorum orada?
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben
Dur yavaşla, sakin. Şöyle. Şöyle. Ya,
sakin ol şöyle. Şöyle.
tamam.
Oo, orası gerçekten çok zor.
Kutu önüne
Zıpla çapraz.
Ya sus. Allah Allah. Gebereyim diye son konuşuyor.
Arkadaşlar gebersin diye konuşuyor.
Hoppa.
Kalp.
Oraya öyle yapan normal düz giden arkadaşlarımız vardır. Ben de kolay yolunu göstereyim dedim hızlıca.
Adım Ataro, kalp kalp kalp.
Lütfen ölmeyin.
Eli uzanır mavi
Lütfen. Gökçen lütfen değil, lütfen. Lütfen, lütfen diyor Gökçen.
Lütfen. Lütfen.
kırmızı
<laughs> Lütfen.
hem de
Rapam pam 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 pam.
Bugi'ye benzer küçük.
Sus ya. Te telif gelir.
Ondan kaç ben Timuçin Pro.
Lan.
Ben Timuçin Pro.
Yine Gökçen yüzünden telif gelirse arkadaşlar.
Ben
Ben şarkı söyledim mi?
Evet.
Söylemedim.
Dedin. Abim düşsün diye konuşuyorum.
uzanır mavi gibi,
O da bir şarkı yani, değil mi?
tüylü, Bugi'ye benzer küçük.
Değil bir kere.
Ondan kaç ben
Bak çok fazla W'ye basarsam
Burası çok kolay.
Pro.
çok zor oluyor arkadaşlar.
Bebek bile geçer.
W'ye basarsam asla geri gitmiyor bak. Geri basıyorum dönmüyor.
Kaçtı bu Boxfield'dan, beni
Ha?
Çıldıracağım ya.
yakalayamazsın.
İnşallah ölürsün.
Tüylü ve kırmızısın, neden
Nasıl sen ölürsün?
Ya, ya dedin öldüm ya.
bilmem. Ama kutudan neden hiç bilmem, akıllı ol.
Benim sıkıntımdı bu arada. Sen senin değildi. Ha?
Kutu ben kralım.
Arkadaşlar çok iyi.
Senin kutu olmam beni
Ya yeter ama ha.
Bana yetişmek üzeresin.
asla engellemez.
Ne duruyorsun lan?
Ben seksen leveldeyim.
Ben yetmiş.
Ben kralım, yenerim, ben kral.
Ben seni geçmişim o zaman.
Yo oğlum ben senden daha öndeyim.
Ben
Gökçen yetmiş az biliyor musun?
kral kral kralım.
yetmiş bir.
Ya seksen dört Gökçenciğim.
Senin kafana ya.
Ya çıldıracağım.
Yavaşla yavaşla şuradan git. Ah. Gökçen bir yerde takılı kaldı, ağlıyor şu an.
Hayır ağlamıyorum. Yerde takılı falan kalmadım, tamam mı?
Kaldın.
Kalmadım.
Az önce niye bağırıyordun?
İkiyim.
Ha?
Vallahi ikideyim. Oo sonunda.
Checkpoint'imizi alalım. Yolumuza devam edelim. Woohoo!
Aa! Sen buranın ortasından nasıl zıplıyorsun?
Ya zıplamadım. Tam orada benim hatam vardı.
İyi oldu. İyi oldu.
Ya bak sus.
İyi oldu. Bana ne öl. Öl, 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 öl.
Sana inat geçeceğim lan.
Öl.
Ay.
Öldü işte sonunda.
Ne ölmesi canım, geçtim.
Ya ben niye geçemiyorum?
Kalırsın işte böyle.
Ölürsün işte böyle. Koş.
Aa bitti lan benim oyun.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oyun bitti. dokuz dakikada.
Arkadaşlar geliyorum. Bekle biraz sen arkadaş, sen arkadaşlarınla sohbet et biraz ya.
<laughs>
Ben geliyorum.
Tamam.
Sohbet et biraz.
Bak şurada biraz oyun oynayalım biz. Abi bir şey diyeceğim. <laughs>
Ya abi bu, bu on dakikada bitirdi ya. Ben, ben ördek gibi kaldım.
dokuz dakikada bitirdim yalnız.
Oha.
dokuz dakika otuz altı saniye mi ne öyle bir şey.
Düşme düşme senin gibi bisikletin.
<laughs>
Arkadaşlar telefonda kontrol gerçekten çok zor.
Arkadaşlar şu... Ay bir de kolay diyordun. Şuradan arkadaşlar şöyle random'a basarsanız şöyle göstereyim.
Ram, arkadaşlar
Reset var mı? Yok, reset yokmuş. O zaman hemen gidelim abi.
Arkadaşlar randoma basarsanız ondan sonra böyle pembe istiyorsunuz. Pembeye pembe pembeye bastınız aşağı
He he aynen aynen randomu aynen.
aşağı düştünüz, değiştir istiyorsunuz.
Aynen.
Bu kadar yani. Öyle bisikletin öyle.
Öyle bir şey yok Gökçen, uydurma randomda.
Uy! Hareket yaptım.
Arkadaşlar random şöyle bir şey. Yani mesela randomu seçtiniz.
Mesela benim dediğim benim dediğim
Ya zaten oyuna ilk başladığınızda randomla başlıyor zaten. Aşağı düştüğünüz zaman sürekli renk değiştir. Bak mesela turuncu.
mesela sarı, mesela yeşil.
Sonra kırmızı. Bak bir daha atlıyorum, bak renk değişecek. Bak yeşil. Random bu. Ama sabit bir renk istiyorsanız ben turuncu seviyorum, üstümdeki renk gibi. Atladım aşağı. Rapam para papam pam pam.
Ya abi burayı bebek bile geçer.
Oy vallahi yemin ediyorum bu heykelim de güzel.
Sen biraz şey yapsana ya.
Sen camı kapatıp gelir misin bir? Camı kapat gel.
Sen arka...
Camı kapat, camı kapat, camı kapat, camı kapat.
Ya sen bir arkadaşlarına...
Evet, sağ ol.
Sen bir şey arkadaşlarınla sohbet etsene ya. Ne yapıyorlar?
Merhaba büyük, merhaba büyük Timu. Ne haber? Ne yapıyorsun? Beni özledin mi? Zaten niye özlüyorsa ben her zaman buradayım. World bire gireyim mi la?
Sen de
World bire gireyim mi?
bir ne?
E, Dünya bire gireyim mi buradan?
Bir dakika dur. Sen sohbet hiç etmiyorsun bak.
Ben ediyorum, şakalaşıyorum.
Karakterinle mi? Kendi karakterinle mi?
Evet.
Ya arkadaşlar bu World bire girdi.
<laughs>
<laughs>
Seninle aynı oyunda olalım diye girdim. Kötü mü yaptım arkadaş?
Ben World ikideyim.
Yalan söyleme. World
ikideyim mal.
değilsin Gökçen. Ben biliyorum. Ben biliyorum bak. Ay neredesin lan?
Hani? Hani oradaydım?
Ama World bir bak.
<laughs>
World'lere tıkla.
World?
Ne oldu? Bak bende de aynısı var. Bak. Bak. <laughs> Hadi hızlı gel biraz ya.
Sen o zaman geri dur. Ne yapıyorum?
Ya benim Gravity Ghost'um vardı bir tane ya. Uçan şey var, motosiklet var.
Aa, bitti.
Şurada biz biraz oynayak arkadaşlar.
Aynen ya. Ben orayı bitirdim bu arada. Ya abi sus ya. Ya senin yüzünden öldüm ya.
Gökçen. <laughs>
Sussaydım ölmeyecektim.
Oğlum! Arkadaşlar arkamda duyan e, bu sopalı yayatık annem, pardon önümde, pardon yanımdaki, önümdeki. <laughs> Anne sen misafirlikte oturmaya devam et, ben yavaştan kaçıyorum.
Oğlum ben seni geberteceğim.
<laughs>
Gel buraya oğlum.
İzlemeyenler yoksa arkadaşlar, izlemeyen varsa ee,
Arkadaşlar. Arkadaşlar izlemeyen yoksa var ya bu eğlence kanalına gerçekten izlemesin.
ne? İzlemesin. Vay senin gibi kardeşin.
<laughs> Oh, arkadaşlar
Konuşma lan bir daha benimle.
bana ne konuşuyorsun sen de bir
Sonra ben de konuşuyorum seninle, değil mi?
<laughs> Ya dur seksen altıdayım.
Ya hadi gel. Ben buraları hızlandırdım. Arada bir hızlandıracağım.
Arkadaşlar bu arada like like gelsin. Like gelsin.
Dit dit dit. Dit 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 dit
Çok kolay abi buralar.
kıza
Çok kötü fever.
Git düşme, ekran yamuldu, düştüm ya.
Aa, neyse biz de arkadaşlarla arkadaşlar yavaştan e, videomda kullanacağım canla diyelim. Videomda kullanacağım şeyi hazırlayalım isterseniz.
Neyi?
E, oyunun ismi.
Şarkıyı.
Oyunun ismi ne bu arada?
Oyun. Boxy bu, boxy bu, rafa.
Değil mi? Oyunun ismini bilmiyorum.
<laughs>
Boxy bu, boxy bu, kutu kutu rafa.
Neymiş? O bir But you're on, on a bike.
Kitabı koydum rafa. Kitabı koydum rafa.
Tamam.
Kitabı koydum
Ya sus.
Ya ne ne susmuyorum, sana ne?
rafa. Kutu önünde yıldız. Kutu önünde yıldız.
Videomda kullanacağım, o yüzden alıyorum bunu.
Arkada sayfa
Ee, video kapağı için yani falan anları da ayarlarım.
var onun.
Metin diyorum. Şurayı seçiyorum.
Adı Motaro, kaç kaç kaç.
Ee,
Adı Mataro, kalp kalp kalp.
pardon. Obi, but, e, nasıl lan?
Eli uzanır mami gibi.
You, you, you're on a bike.
Rengi kırmızı, hem de tüylü.
Videoda mısın?
Evet.
Bugi'ye benzer küçük.
World iki.
Tamam ben de.
Ondan kaç, ben Timuçin Pro.
World, pardon.
Ben Timuçin Pro. Ben Timuçin Pro.
iki.
Ben Timuçin Pro.
Açsana müziği.
Ben
Müzik açsana.
Kırmızı mı ya bu? Kırmızıya mı boyasaydım lan? Tamam.
Ya dümdüz yolda nasıl düştüm?
uzanır mami gibi.
Ya sus.
Ne?
Rengi kırmızı tüylü.
Senin çeneni dinlemek zorunda mıyım ben?
Bugi'ye benzer küçük. Ondan kaç, ben Timuçin Pro.
Tamam, oyuna geri girdim. Hadi gel lan.
Ben Pro Timuçin, ben Pro Timuçin.
Dur.
Kaçtım bu Boxy'dan.
Gel kaç. Aha gelmiş bile.
Beni yakalayamazsın.
Arkadaşlar çabuk buraya bak.
Hani?
Çabuk.
Tüylü ve
Hani nerede?
Aa geliyorum, atlıyorum atlıyorum.
kırmızısın. Neden bilmem.
Sen World kaçtasın lan?
Ama kutudan neden hiç bilmem,
World ikiye gel lan.
Lan ben bir iki demişim.
akıllı ol.
E World ikiye gel işte.
Kutu ben kralım.
World ikide buluşak bakayım.
Senin kutu olman beni
Aynen buradaymış.
World ikiye geliyorum.
asla engellemez.
Gel World ikide biz. Aha geldi.
Benim, ben kralım,
Hoş geldin.
Görüşmek.
Ne?
bilirim ben kral.
Ama ben noob oldum ben de.
Gel.
Kazandım ben kral.
Hey hey
Kral
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
hey.
Eğer arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmadıysanız e,
kralım. Kardeşim
Ay gel gel ayakta bitirek.
siz ayakta bitiremiyoruz.
Ya şurada şeyler.
Gel birbirimize bakışak gel. Şöyle dur yanıma. Sana bak.
Bakış, bakışım ya.
<laughs> Sen sabit dur bakayım bir.
Durdum.
Tamam. Bekle dur. Ben de senin yanına şöyle durayım. Bak bana bir.
Bakıyorum.
Ya bu Steve.
<laughs> Aynen bu Steve lan. <laughs> Güzeldi, tamam. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olduysanız, bildirimleri de açtıysanız.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ben diyecektim onu ya.
Ben dedim arkadaşlar.
Öf. Neyse. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bye bye. Ya sus.